Merhaba, adım Eray, 20 yaşındayım. Bugün sizlere ND Klinik'le nasıl tanıştığımı ve operasyon sürecimin nasıl geçtiğini anlatacağım. 18 yaşında başlayan saç dökülmem 2 ay önce yoğunlaşmaya başladı ve saçlarımı tamamıyla kaybettim. Bundan 3 yıl önce ND Klinik ailesiyle tanışan abim Erdem Bayram güzel bir sonuç aldığı için ben de 4 gün önce pazar günü ND Klinik'e başvurdum. Ve pazartesi günü işleme girdim ve saç ekimimizi gerçekleştirdik. Bugün çarşamba günü ameliyattan 2 gün sonra ilk yıkamama geldim. Şimdi sizlere operasyonda nasıl geçtiğini anlatacağım. Operasyonum yaklaşık 8-9 saat sürdü. Hiçbir şekilde ağrı, sızı hiçbir şey hissetmedim. İlk gece küçük bir ağrım oldu ama ondan sonrası için hiçbir şekilde ağrım, sızım, bir problemim olmadı. Bugün ilk yıkamamızı gerçekleştirdim. Her şey çok güzeldi. ND Klinik ailesine teşekkür ederim.
Merhaba, ben Özgür. ND Klinik'te saç ekimini tercih ettim. Abim vasıtasıyla burayı gördüm, tanıştım. ND Klinik'in çalışanlarına, doktorlarımıza çok teşekkür ederim. Çok iyi davrandılar bana. Saç seyrekliğinin şikayetiyle geldim ben buraya. O şikayetimin önüne geçtiler. İyi bir sonuç elde ettik. Şu anda her şeyden memnunum. Acılı bir süreç diye hep hayal ediyordum ama çok çok az bir acı hissettim ben. Her şeyden memnunum şu an.